Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir konvoy videosu çekiyoruz.
Geç lan arkaya.
Gördüğünüz gibi arkada da sizler varsınız. Ve arkadaşlarım var burada.
Konvoy yap.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sabri hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Sabri?
İyiyim. <laughs>
Buraları kesmeyeceğim neyse.
Nereye kesmiyorsun lan?
İyiyiz amına koyayım dediğin yere koyacağız.
<laughs> Evet ama.
<laughs> Arabanın ırzına geçtiler ama.
Aynen öyle.
Hayır.
Oğlum bu nasıl konvoy? O bir taraf oradan gidiyor, bir taraf buradan gidiyor.
<laughs>
Bu ne lan, benim arabamda niye çakar var?
Ben taktım.
<laughs> Ne yapıyor? Pişman oldum ya.
Oğlum arabanın fix değil lan, araba çöp oldu.
Kardeşim video çekemeyiz, çekemeyiz. Of. Ne videosu çekeceğiz? Manyak mısın sen ya?
Evet, e,
Nereye gittiniz oğlum, dur lan.
e, Sabri.
Efendim?
Yarın e, piyango çekilişini başlatıyoruz. Birinciye falan vesaire bir fiyat belirleyelim Sabri arkadaşlarla beraber.
Belirleyelim.
Ne düşünüyorsun?
Benim araba araba
Birinciye ne kadar verelim? Sabri?
Vakti söylesin. Vakti, vakti söylesin.
Tamam, ben söyleyeyim birinciye. Bir dakika.
birinciye elli altı bin veriyoruz arkadaşlar.
Vay canına! Ne diyor bu?
Ters yaptı ya.
Hayır hayır, elli altı bin değil. Birinciye elli altı M iki yüz elli K. İkinciye otuz beş M iki yüz elli K. Üçüncüye on yedi M beş yüz K. Sabri.
Tamam.
Uygun mudur senin için? Tamamdır. Piyango çekilişleri arkadaşlar yılbaşında açıklanacak.
Yılbaşı.
Yarın itibariyle başlatmış olacağız. Evet, yani otuz bir Aralık'ta. Ee, yılbaşı günü oyunda olan herkese, yani saat sıfır sıfır sıfırda da çok güzel bir etkinlik yapacağız. Onu şu an düşünüyoruz. Onun haricinde yarın içinde bir etkinlik yapalım diye düşündük.
Yapalım.
Sabri, ne düşünüyorsun onun için?
Saat sekizde oyunda olana iki M para.
Tamam, saat sekizde oyunda olan herkese de iki milyon vereceğiz arkadaşlar yarın. Etkinlikle ilgili detayları zaten sosyal medya hesaplarında paylaşacağız arkadaşlar.
Bakıyorum bak şimdi.
Oğlum arabam patladı diyorum ya.
Şunlara bak, şunlara ya. Sabri şey, arkaya bakıyor musun? Biri takla atıyor.
Bana sıkacak bana.
Diğeri yarışıyor.
Dur sıkamıyorum.
Neyse. Bitirelim bence. Kısa bir video olsun. Bilgilendirme amaçlı bir videoydu.
Ee, yeniden başlamak isteyenler olursa da ekipleriyle beraber gelirlerse gerekli yardımı yapıyoruz. Zaten bu abonelere özel bir videoydu. Yani tekrar bir duyuru videosu. Gerekli yardım vesaire yapılacak. Dönmek isteyen veya abone olanlar özelden ulaşabilirse Discord'dan vesaire. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ee, bahsettiğimiz etkinlik e, iki milyon etkinliği yedi Aralık Pazartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda yani yarın oluyor. Herkes iki milyonlu oyunda olarak alabilecek. Herkese iyi günler dileriz.
İyi günler.
İyi günler.